Mısın usta mısın?
Ben mi ustayım ya?
Ahmet abi bu
Ya canım.
<laughs> Ama sekiz kişi yiyemedik.
<laughs>
nasıl?
Tabii. Felaket.
Hani mangal yakacaktık abi ya.
Ya şeyi var aslında içinde, mangala gerek yok orada. Ocağı da var.
Gel.
Mangal bende de var.
Ocağı da var da.
Mangalın batağıydı.
Ne her bir şeyim var. Ne istiyorsan çıkarım.
Ha gel şurada sen de mangal yak.
Biberin hepsini doğrayın biberin.
Etiniz yok ki neyi yakayım?
Ha şurada kasap var.
Et mi alayım
Bu almaz Alaaddin bunu ya.
Ya.
Vallahi almaz.
Onu koymayacağız hani var, biber koymayacağız.
Ya ne o?
Ha onlardan koyacağız ha. Şey karabiber.
Yaş ama.
Yaşta kurutacağım. Ha şurada havlu var.
Ha havlu var.
Evet, diğer taraftaki faaliyetleri izlemek üzere doğu tarafına doğru gidiyoruz. Evet. Doğulu kardeşlerim şu anda ne yapıyorsunuz? Suyumuz akıyor.
Yemek hazırlığı yapıyoruz.
Evet. Arap abinin uzmanlık alanına giriyor mu? Şuradaki masanın üzerinde niye doğramıyorsun, güzel masa var, tahta var orada.
Yağmur yağıyor diye geldik.
Aman Allah'ım hiç yağmur yok.
Saklandık ne bileyim ben.
Sarımsak mı doğrayacaksınız şimdi?
Getiriyor.
Bir bıçak daha var isterseniz.
Baba çayı şeyle mi beraber içecek, içecekler? Yemekle.
Ay, çay her zaman.
Hayır saat bire ikiye üçe kadar başlar bekle.
Mübarek sen de zemzem suyu gibi tertemiz.
Ulan abi ben, ben beceremem, adamlar yapıyorlar.
Tabak lazım. Şuraya bırakayım mı?
Ne Domates gelecek.
Ben buradan alırım.
Koy şunun üstüne koy.
Tabak getireyim mi? Tabak yok mu la burada Alaaddin?
Her şey var abi. İsteyin.
Bir tabağına niye çalıştın adamcağızları?
Doğan abi sandalye getireyim mi?
Zahmet olmaz. Domates de zorluymuş arkadaşlar.
Bilirsiniz ağam buyurun.
Elimin kiri çıkmasın biraz sonra çıksın.
Siz nereye gittiniz geç geldiniz?
Biz bu arkadaşın bir özel işi vardı. Ondan uğraştık biraz.
Hmm.
Sonra müdüre falan karıştı. Denk geldik. Şeker müdürünü. Biraz onları gezdirdik.
Belediye, belediye ilan versek bari.
Ya.
Hadi ya.
İşte diyorum da inanmıyorsunuz, herkesin bir cep telefonu olması lazım diye.
Yo ya gel ya.
Lan gel ya, belki eve gitmiştir.
Kim?
Gitmiyor değil mi? Yabancısı dedi buranın.
Nereli ya?
Dayın nerede senin?
Ulan nereye oturak?
Dayın nereye gitti?
Şöyle mi oturak?
Beni aramaya gitti, ben de onun arkasından gittim.
Neyle gitti oğlum?
Ya oğlum gel ya.
Ne?
Yok mu
Hadi ya gel arkadaş gel ya.
Ben, ben bilirim.
En çok kim yiyecek şimdi keş keşfe başlıyorum.
Ya şu yemeği yiyelim hacı bırak.
Şöyle yapılır mı?
Ben öğlen yemeği yemediğim için ben çok yerim. Aha.
Aman dikkat et.
Ali Bey.
Ali yavaş.
Gir. Lan çocuklar yemek yiyecek.
Yiyebildik.
He. Çocuklar yemek yiyecek.
Yan taraf.
Otursun da iyi.
Ha oraya kapatma.
Hadi la geçin şöyle.
İyi tamam.
Gelin bari gelin. Senin şu oğlun var değil mi?
Bakın ben size bir şey diyeyim.
Oğlun karnı doymaz, ekmek kalır.
Biraz ateş yakabilir misiniz?
Tek doymaz köpek.
Biz mi?
He.
Nereden? Abi koşuda geçirdiğim köy
Ne yapacağım?
Ha, herkes nasibiyle gelir hemşerim.
vardı ya. Döndüğümüz yerde büfe var lan.
Et mi var?
Tabii.
Ama biri ekmek getirmesi lazım.
Aha gidiyor musun? Motor çalışmıyor gibi oturacağım.
Herkes her şeyde yiyip içmekten serbest mi?
Serbest.
Allah Allah.
Ben yandan profilden alayım şöyle. Daha geç çıkıyorum o zaman.
Senin belirleyici özelliğin olması lazım.
Şak.
Bir daha mı yüzümü yakayım Allah Allah. Elinde gözlerim.
Kafanda takken olacak, bir şeyin olacak, sarığın olacak.
doksan dokuz doksan dokuzluk tesbih.
Belinde kuşağın olacak.
He?
E, tesbih şart değil canım.
Modernize edilmiş bir tarikat kuracağız biz.
Sigara, sigara saklıyorum da.
Baki üç tane de kaşık ver.
Şimdi siz buna inanmıyorsunuz da bak.
Bu ekipten değil mi? Kurulmaz mı tarikat arkadaş? Yani bir tarikat
Kıble,
Baki üç kaşık ver.
biz kurarız.
kıbleye doğru.
Üç tane kaşık.
Evet, şu anda görüyorsunuz.
Hafif şöyle
Şey istiyor abi.
Burada demliğimiz
tam doğru değil.
Sola doğru.
demlenmiş vaziyette.
Çok hafif sola.
Evet. Hanif abi senin çayı yok edeceğiz.
Tuz da iste oradan bakayım. Tuzu da iste.
Benim çay içer abi.
Allah izin verirse.
Yatsı namazı mı, akşam namazı mı?
Akşam namazı.
Burada
Yatsıya daha var.
İkisini bir kıl araba. Bir de akşam uğraşın.
<laughs> o hacda oluyor, hacda Doğan abi. Yatsıyla akşam bir kılınıyor. Öğleyle bir. Kara Mustafa Paşa geldi.
Ana temiz mi diyor?
Çok temiz, yeni yıkandı daha. O, babam.
Komple, komple çocuklara ben külleme yapıyorum, külleme.
Özel oluyor değil mi onlarınki?
Aa, nasip dedik ya ya.
Ocak nasıl ocak?
Ocak çok mükemmel.
Bir bakalım şuraya içine doğru ya. Durum nasıl?
Çok şahane. Bonfile, bonfile.
Öyle mi?
He, bunu ayrı koy dedi çocuk, sacın içine koymayın diye.
Sırt eti mi bu?
Baba ekmeği getirmedin mi?
He.
Ekmek ekmek.
Çok şahane ya.
Tık. Yarısını abi kardeşine ver. Şu karşı misafir kardeşe. Diğer gelen ekmekten de
Onu ısıtsaydım sacın içinde
Gerek yok adam. Gerek yok.
bonfileyi de beraber yersiniz, tamam mı? Şu kolayı da bitirin ha. Tamam Baki.
çok zor bitirirler.
Adem abin gitti mi Adem? Baki? He?
Hı?
Adem abin gitti miydi?
Yazı yazıyor doktor.
Cacığını, cacığı da bitirin.
Ya kaç ya? Namaz geçiyor hadi çabuk.
E?
Dur abi doldurma, taşıyor.
Dışına dökülüyor yüksel.
Aman düşse.
Tamam abi.
Ya bu
Ne biçim çay ya bu?
Bize şefaat et.
Kıyıdan köşeden bir zuladan bir